Herkese selam. Motivasyoncunuz Baileys Kardelen karşınızda. Evet, ben geldim. Size motivasyon vermeye geldim. Ama öyle gaz değil. Bu motivasyon. Bizim gazla işimiz yok. Gaz anlık olur biter. Biz motivasyon vermeye geldik. O yüzden hazırsanız kendimizi içten toparlamaya başlıyoruz. Öncelikle sana şunu sormak istiyorum. Nasılsın? İyi misin? Nasıl gidiyor? Kendini nasıl hissediyorsun? Sınav yaklaştıkça içinde bir korku oluşuyor mu? Çok stres yaptın mı? Nasıl gidiyor? Yani belki bu soruyu özlemişsinizdir. Birinin size nasılsın demesini özlemişsinizdir. Neyse, umarım iyisindir. Ben seni iyi görmek istiyorum çünkü. Bu süreçten geçmiş birisi olarak seni iyi görmek istiyorum. İyi olduğunu düşünerek konuya girmek istiyorum. Arkadaşlar, motivasyonunuzu gerçekten iyi tutmak zorundasınız. Ben bunu artık söyleye söyleye dilimde tüy bitti ama yine söyleyeceğim. Yeter ki sizin motivasyonunuz iyi olsun, kendinizi iyi hissedin, kendinizi düşürmeyin, negatif insanlardan uzaklaşın, negatif düşüncelerden, sizi çeken insanlardan uzaklaşın. Bakın gerçekten sizi çeken insanlardan uzaklaşın diyorum. Gerçekten size iyi gelmiyor çünkü. Baktınız, of kanka ya sınav gerçekten çok sıkıntılı olacak. Bir fikir beyan etmek zorunda değilsiniz. Kendisini yere çektiyse sizi de yere çekmesine izin vermeyin. İşte kanka ya zaten bir sürü insan girecek, biz mi yapacağız? Tamam kanka sen yapma. Ben yapacağım da demeyeceğim. Hani onu vermeyeceğim. Eline işte çalışıyorum ben kanka, başaracağım, ben kendime inanıyorum da demeyeceğim ona. Hayırlısı kanka. Bu kadar. Kanka sen çok çalışıyorsun ya. Nasıl yapıyorsun bu kadar? Kanka sen çalışabiliyor musun? Kanka hayırlısı, elimden geldiğince. Bu kadar. Açıklama yapmayın. Açıklama yapmayın. Kimseye bir şey açıklamak zorunda değilsiniz bu dönemde. Herkesin birbirine nazarı değdiği bu dönemde kimseye açıklama yapmak zorunda değilsiniz. Belki birkaç kişi beni eleştirecek aşağıda. Canınız sağ olsun, hiç önemli değil. Ama ben burada gerçekleri konuşmaya geldim. Ailesinden bile dert yakınan öğrencilerim var. O yüzden ben sizin içinizdeyim aslında. Ben bunları her gün sizden duyuyorum. Tabii ki ailenizi tamam deyip geçiştiremiyorsunuz. Ama kulağınızı kapatmak zorundasınız. Birazcık bu dönemde gamsız olmak zorundasınız. Kimseye bir şeyin açıklamasını yapmak zorunda değilsiniz. Tam olarak bu. Bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar çalıştıkça çalışabiliyorsunuz. Yani sürenizi arttırdıkça, bir şeylere başlayıp da yükselttikçe daha fazla yükseltmek istiyorsunuz. O yüzden çalıştıkça daha fazla çalışacağınızı kendiniz göreceksiniz. Önemli olan bu süreçte hedefinizi sürekli arttırın. 7 saat mi? Yarın 7,5 saat çalışacağım. 7,5 mu? Yarın 8 saat çalışacağım. Hadi bakalım. Kendi kendinizin rakibi olun. Kimsenin şu kadar ders çalışıyorum, şu kadar Konu bitirdim, şu kadar test kitabı bitirdim demesine bakmıyoruz. Sadece kendimize odaklanıyoruz. Bakın gerçekten en önemli konuya gelmişim istemsiz bir şekilde. Self. Kendiniz odaklı olmanız gerekiyor. Self odaklı. Yani hiç kimseye bakmıyorsunuz. Sadece kendi rakibiniz aynadaki kişi. Sizin bugün en büyük rakibiniz bir gün önceki sizsiniz. O yüzden sadece kendimizle kendimizi kıyaslıyoruz. Kimseyle kimseyi kıyaslamıyoruz. Eğer ben kıyaslama dönemine girseydim ki dershaneye gitmiş biri olarak herkesle kendimi kıyaslasaydım gerçekten dipteydim. Kimseyle kıyaslamadım. Sadece kendimi kendimle kıyasladım. Bunu başardım ve bunun gerçekten çok zor olduğunu ve bir yetenek olduğunu da düşünüyorum. Bu konuda da yetenekli bir şekilde bu olayı atlattım. Kendimi kimseyle kıyaslamadım. Beni başarıya götüren şey bu arkadaşlar. Kimseyle kendimi kıyaslamadım. Evet, ne dedik? Kendimizden kimseye çok fazla bahsetmiyoruz. Negatif insanlardan uzaklaşıyoruz. Kendimiz odaklı oluyoruz. En büyük rakibimiz yine kendimiz oluyoruz. Daha sonra ne dedik? Çalışma saatlerimizi yavaş yavaş arttırıyoruz. Bir gün önceki 7.30'sa bir gün sonraki 8 olması için uğraşıyoruz, emek veriyoruz. Bakın bu dördünü topladık. Evet, en önemli maddelerden birisi sürecimizi romantikleştiriyoruz. Sürecimizi bize iyi gelecek şekilde dizayn ediyoruz. Bu nasıl olacak? Öncelikle sürekli aynı ortamlarda çalışmıyoruz. Ortam değiştirebilirsiniz. Bol bol ortam değiştirmenizi size mutlaka öneriyorum. Bakın sürekli aynı yerde çalışmak sizi sıkar, boğar, sıkılırsınız. Çünkü orası artık bir uyarıcıdır. Orada ders çalışıyorsunuz. Orada sizin sıkıldığınız, yorulduğunuz anlar var. Orada o mevcut. Tekrar oturduğunuzda onlar tekrar yüklenecek size. O yüzden ortam değiştirmeyi ihmal etmeyin. Bakın geçen yıl dershanedeki kütüphanemde çalışıyordum. Evimde çalışıyordum. Salonumda çalışıyordum. Kitap kafelere gidiyordum. Farklı farklı kafelere gidiyordum. Farklı farklı kütüphanelere gidiyordum. Yani sürekli ortam değiştiriyordum. Ve bana, ruhuma çok iyi geliyordu. Ortam değiştirin. Yani bir şeyi stabil yapmayın. Bir yere oturdunuz, tamam bir yıl boyunca orada ders çalışacağım diye bir şey yok. Ortam değiştirmeyi ihmal etmiyoruz. Size çok iyi gelecek. Çok fazla zamanınızı almak istemiyorum ama şundan da bahsedeceğim. Kendinize ufak tefek hediyeler almaya özen gösterin. Bu ne demek? Bir tane kalem olabilir. Geçen yıl ben bir tane kalem alıp, gerçekten bir kalem alıp onunla oturup bir günde 150 tane geometri sorusu çözdüğümü hatırlıyorum. Yani bir kalem bile size ne kadar iyi gelecek. Bunları kalemdir, silgidir diye geçmeyin. Bunlar küçük ama büyük şeyler sınav sürecinde. Kendi ruhunuzu kendiniz okşamanız gerekiyor. Sağ elinizi sol elinizle avutacaksınız yani. Yapacak bir şey yok. Ufak tefek küçük hediyeler, bir defter alabilirsiniz. Artık son 3 ayda bütün yaptıklarımı buna yazacağım gibi. İşte silgi alabilirsiniz. Bakın ben bunu bir ayda bitireceğim. 2 tane de 3 kutusu alın. Bakalım ben bunu ne zaman bitiriyorum. Ona göre daha fazla ders çalışmış gibi hissedeceğim kendimi. Saçma gelebilir ama bunlar bir hedef. Bunlar bir size güzel bir motivasyon olacak aslında. Fark etmeyeceksiniz. Bakın ders çalışırken deneme bitti, analize geçeceğim ama çok yorgunum. Gidiyordum, kahve alıyordum. Bir tane çikolata alıp geliyordum. Tekrar oturuyordum. Gerçekten Yepyeni ben oluyordum. Enerjimi tazelemişim, kahvem önümde. Tekrardan başlıyorum. O bile, bir kahve bile bana çok iyi geliyordu. Bunu kendinizden sakınmayın. Kendinize ufak tefek sürprizler yapmayı unutmayın. Başka birisi olsa yaparsınız. Kendinize neden yapmıyorsunuz? Asıl kendinize yapın. Bu hayatta en güzel sürprizleri kendinize yapın. Yani bu aslında genel oldu. Sadece dersle alakalı da olmadı. Bu hayatta en çok kendinizi sevin. En çok kendinize hediyeler alın. En çok kendinizi birinci sıraya koymaya özen gösterin. Çünkü o zaman düşmezsiniz. Düşerseniz de kendi kendinizi kaldırabilecek gücü içinizde bulabilirsiniz. Sınav süreci de aynı bu şekilde en büyük gücü, en güzel motivasyonu kendi kendinize sağlayabilirsiniz. O yüzden kendi motivasyonumuzu kendi içimizde arayıp en çok kendimize yatırım yapmaya çalışıyoruz. Yani aslında 5 madde kadar olduğunu düşünüyorum ama bunların saydığım hepsinin size çok iyi geleceğini düşünüyorum. Hadi artı bir olsun, hikayelerimde bahsetmiştim ama burada tekrardan bahsedeceğim. Sınava girdiğiniz günü ve sınav sonuçlarının açıklandığı günü unutmayın. Bakın bu iki günü sürekli kafanızda senaryosunu kurun ve oradaki kafanızda kurduğunuz senaryonun nasıl olmasını istiyorsanız bugün oturun, onun için ders çalışın. 5 artı 1, bir tanesi de bu söylediğim ekstra oldu. Umarım sizlere iyi gelir. Umarım hayatınıza geçirebilirsiniz. Önümüzde hala değerlendirilmesi gereken çok güzel bir süre var. Bu süreyi gerçekten güzel bir şekilde planlı, programlı, kendinize iyi gelecek şekilde dizayn ederseniz başarabilirsiniz. Bence ve en önemli şey kendinize yürekten inanın. Kimsenin size güvenmesini, inanmasını beklemeyin. Siz kendinize güveneceksiniz. Siz kendinize inanacaksınız. İşte o zaman başarabilirsiniz. Evet, bir tık fazla konuşmuş olabilirim. Kusura bakmayın. Sizin de daha fazla zamanınızı almak istemiyorum. Umarım sizin motivasyonunuzu yükseltmiş bir şekilde dersinize uğurlamış oluyorumdur şu anda. Kendinize çok iyi bakın. Video hakkında yorumlarınızı ve sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Ve bunun gibi başka ne tür videolar istiyorsanız lütfen belirtin. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Görüşürüz. İyi çalışmalar diliyorum.